YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli kardeşlerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sahur için harika bir susamlı pişi yapacağım. Gerçekten çok pratik. Akşamdan yapın, hazırlayın. Gece sahura kalktığınızda kızartın. Sıcacık pişileriniz hazır. Sahur sofralarımızın vazgeçilmezi. Hemen 2 su bardağı, kesinlikle sütümüz ılık olacak. Soğuk olmayacak. 200 milimlik bardakla 2 su bardağı sütümüz. 1 yemek kaşığı kuru mayamız. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu sonradan ilave edeceğiz. Mayamız birazcık çözülsün. Tuzumuz mayanın gücünü azalttığı için o yüzden tuzumuzu sonradan ekliyoruz. Hemen burada 5 bardak elediğim unum var. Açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bu pişiyi yapın. Gerçekten çok harika oluyor. Sahur sofralarına gerçekten çok yakışıyor. Akşamdan hazırlayın. Sahurumuzda kızartın taze. Ben öyle yapıyorum. Kabarmalara doymuyor gerçekten.
Hemen tuzumuzu da ilave ediyorum. Hamurumu 4-5 dakika kesintisiz yoğurdum. 5 bardak unumu ilave ettim. 2 su bardağı sütümün içerisine. Açıklama kısmına da yazıyorum malzemelerimi. Bakın kıvamını görüyorsunuz. 4-5 dakika yoğuruyoruz hamurumuzu kesinlikle. Bakın kulak memesi kıvamında. Kesinlikle güzel yoğurmamız gerekiyor. Gerçekten kabarmalara doymayacak. O kadar sizlere iddia ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hamurumuzu güzelce toparladık. Hemen üzerine kapatıyorum. Bir 20-25 dakika mayalandırmaya bırakacağım. Ocağımızın altını açtım. Kısık ateşe. Hemen bir çay bardağı susamımızı teflon tavaya Kısık ateşte susamımızı 1-2 dakika bu şekilde kavuracağım. Rengi hafif dönünceye kadar kısık ateşte kavuracağız. Susamımız hemen kavruldu. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Çok da fazla kavurursanız yakarsınız. Buradaki dikkat etmeniz gereken püf noktası, hemen sıcak tavanızdan başka bir tabağa bırakıyoruz. Yoksa susamımız yanar. Hemen soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuzun mayası o kadar güzel gelmiş ki bak. Hemen maya kokusunu aldırıyorum şöyle. Kesinlikle mayalı hamurlarınızda bu işlemi yapın. Yaptığınız pişilerinizde maya kokusu olmayacaktır bunu yaparsanız. Hemen birazcık unu serpelim. Şöyle ortadan 8 tane bezeye böleceğim.
8 adet bezemi yaptım. Hepsini eşit yapmaya çalışalım. Lezzeti kadar görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Şimdi hemen 8 tane bezemi yaptım. Burada kavurduğum susamım var. Burada bir çay bardağı sütüm var. Hemen şöyle sırt kısmından şöyle tutuyorum bezelerimi. Güzelce süte bandırıyorum. Şöyle etrafını şöyle tutalım. İyice ıslatalım süte. Bu şekilde. Susam lezzet de verecektir. Görüntüsü de gerçekten harika oluyor. Pişilerimiz piştiğinde her zaman dediğim gibi lezzeti kadar sunumunun da güzel olması gerekiyor. Şöyle. Hepsini bu şekilde susamladım. Hemen üzerine bir bez kapatıyorum. 10 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Eğer sahura yapacaksanız akşamdan bu şekilde yapın. Üzerine temiz bir sofra bezi kapatın. Bu şekilde dinlendirin. Pişireceğiniz zaman da sahurda hamurunuzu açarsınız. Yağınız ısınıncaya kadar hazırlarsınız, pişirirsiniz. Sıcak sıcak servis edersiniz. Hemen bir 10 dakika bekletelim. 10 dakika bezelerimizi dinlendirdim. Hemen açma işlemine geçelim. Hafifçe unumuzu serpelim. Şöyle bir tane bezemizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ununuzu yapışmayacak kadar azar azar serperseniz daha güzel olur. Şöyle dilerseniz yuvarlak, hemen kenara kaldırıyorum. Üzerine aynı bezi tekrardan kapatacağım. Kesinlikle üzerine kurumaması gerekiyor. Dilerseniz de şöyle bu şekilde uzun açabilirsiniz. Şöyle hemen üzerine kapatıyorum. Bu şekilde açmaya devam edeceğim. 4 tanesini yuvarlak açacağım. 4 tanesini dikdörtgen açacağım. Kesinlikle açtığımız hamurların üzerini tekrardan sofra beziyle kapatıyoruz. Bu şekilde hepsini açmaya devam edeceğim. Son iki bezemi hafifçe unluyorum.
Dilerseniz bu şekilde şöyle yuvarlak, böyle dikdörtgen de açabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Hemen sofra beziyle üzerini kapatalım. Yağımızın altını açalım. Hemen yağımız ısınsın. Bakın görüyorsunuz. Şöyle. Hemen üzerini kapatalım. Yağımızı açalım. Yağımız kesinlikle güzel ısınmış olacak. 2 su bardağı burada yağ koydum. Hemen hamurlarımızı atıyorum. Şöyle. Kesinlikle üzerleri ne yağ çıkmış olacak. Şu şekilde sıcak yağı bu şekilde üzerlerine atacağız. Bak. Daha geniş tava kullanıyorsanız daha çok yağ kullanın. Dediğim gibi hamurların üzerlerine yağ çıkmış olacak. Kesinlikle bol yağda olacak. Görüyorsunuz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İyice kızarmadan çevirmiyoruz. Hemen altlarına bakıyoruz. Biraz daha kızarması gerekiyor. Orta ateşte yapacağız. Hamurlarımızı hızlı ateşte yapmayacağız. Dediğim gibi iyice kabarıncaya kadar bu işlemi yapacağız. Kesinlikle içerisine yağ çekmiyor. Bakın hala kabarmalara doymuyor. Hemen şöyle gördüğünüz gibi altı üstü kızarıncaya kadar çevirmiyoruz. Şu yan taraflarını şöyle yan tutuyoruz. Hafifçe onları da kızartıyoruz.
Dediğim gibi kabarmalara doymayan harika bir pişi. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Değerli takipçilerim. Görüyorsunuz. Muhteşem. Hemen servis tabağımıza alalım. Şöyle. Diğerlerini kızartmaya devam edelim. Tavam çok fazla geniş olmadığı için yuvarlak olanları tek tek kızartacağım. Bakın bu şekilde. Şöyle bakın. Sürekli sıcak yağ üzerine atın. Ne kadar üzerine sıcak yağ atarsanız o kadar güzel kabarıyor. Bakın. Görüyorsunuz, çatlıyor hamur. Delinecek bakın. Kesinlikle içerisine yağ çekmiyor. Asla. Altı güzelce kızarıncaya kadar kesinlikle çevirmiyorsunuz. En büyük ocakta orta ateşte bir tık fazla ayarında pişiriyorsunuz. Ortanın bir tık fazla ayarında. Evet, altı kızardı. Şöyle. İnşallah denersiniz. Gerçekten harika bakın. Değerli takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim, kesinlikle sahura bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın görüyorsunuz. Bakın asla içerisinde yağ yok. Kabarmalara doymadı. Kesinlikle muhteşem. Bakın.
Gördüğünüz gibi içerisi sünger gibi. Asla yağ yok içerisinde. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum atarsanız, beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.